Selamünaleyküm gençler. Evet, yeni bir denemeyle ve soru çözümüyle birlikteyiz. Birinci soruya baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden, ayetlerden hangisi verilen olayla ilişkilendirilebilir? Olayımız şöyle geçiyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam Taif seferinde hakarete ve saldırıya uğramıştı. Bu duruma üzülmüş bir şekilde geriye dönerken Cebrail Aleyhisselam seslendi. Şüphesiz Allah kavminin sana neler söylediğini işitti. Sana şu dağlar meleğini gönderdi. Kavmin hakkında dilediğini yapmak üzere ona emredebilirsin. İstersen bunları şehirleri ile birlikte tarumar edeyim. Hz. Muhammed Aleyhisselam, hayır ben böyle bir şey istemem. Ben insanları helak etmek için değil, helaktan kurtarmak için geldim. Olur ki bunların neslinden zamanla bir tek de olsa Müslüman çıkar cevabını verdi ve ellerini açıp Rabbine, ey Rabbim bunlara hidayet eyle. Onlar bilmiyorlar. Onun için böyle yapıyorlar diye dua etti. Evet, anlıyoruz ki metin Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın merhametini gösteriyor değil mi? Şefkat ve merhamet sahibi yüce peygamberin ahlakından bir örnek. Bakalım hangi ayet ilişkili? A. Andolsun size kendinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Evet gençler, ayetimizin bu olduğunu düşünüyorum. Tevbe suresi 128. ayet ama diğerlerini de okumak istiyorum. B. Yine onlar Rablerinin davetine icabet ederler ve namaz kılarlar. C. İşte o şeytan ancak kendi dostlarını korkutur. İnanmışsanız onlardan korkmayın, benden korkun. Ve D. Onlar yalanı çok dinleyen, haramı çok yiyenlerdir. Eğer sana gelirlerse ister aralarında hüküm ver, ister onlardan yüz çevir. Bakın diğer üç ayet yine hani muhakkak bir mesaj veriyor ama yukarıdaki metinle nedir? İlişkili değil. Aralarında danışma iledir diyor ya, hani yine istişareden bahsediyor. Bir diğerinde ise çocuklar şeytan kendi dostlarını korkutur. İnanmışsanız onlardan korkmayın, benden korkun diyor Yüce Rabbimiz. Ve diğerinde ise çocuklar yalanı çok dinleyen, haramı çok yiyenlerdir. Onlar dediği gruptan bahsederek ve eğer sana gelirlerse ister aralarında hüküm ver, ister yüz çevir. O halde cevabımız ilgili ayetimiz çocuklar A seçeneği olacaktır. Evet, ikinci soruya bakalım. İkinci soruda çocuklar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hicret arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile Sevr mağarasında müşrikler onların izini bulup mağaranın önüne gelip dayandıklarında Hazreti Ebu Bekir onlardan birisi ayaklarının dibine bakacak olsa kesin bizi görür diyerek endişelenmişti.
Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam üçüncüsü Allah olan iki kişiye sen ne olacağını zannediyorsun diyerek onu teselli etmiş ve Allah'ın kendilerini koruyacağını olan güveni göstermiştir. Ve arkadaşına üzülme çünkü Allah bizimledir. Arapçası çocuklar la tahsen innallâhe ma'ana sözleriyle teskin etmiştir. Peki bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hangi davranışını göstermektedir? A. Emek, B. Sünnetullah, C. Tevekkül ve D. İstişare. Peki ne olacaktır? Şimdi emek dediğimiz bir çaba gayret, sünnetullah dediğimiz Allah'ın evrendeki yasaları, tevekkül dediğimiz Allah'a dayanıp güvenmek ve istişare de danışmaktır. Bakın Hazreti Ebu Bekir ve Efendimiz Aleyhisselam hicret ederken bir plan üzerine çıktılar yola ve Sevr mağarasında 3 gece konakladılar, kaldılar ve bu süre içerisinde çocuklar Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma yemeklerini getirdi. Oğlu Abdullah Mekke'de olan biten haberleri getirmişti. Yani Peygamber Efendimiz tesadüfen bu mağaraya girmediler. O halde bir öncesinde yaptıkları bir plan olduğu için bizler diyoruz ki sonrasında Allah'a dayanıp güvendikleri için cevap tevekkül Ceyhan olacaktır gençler. Üçüncü soruya geçelim. Verilen metinden yargılarından hangisi ve hangilerine ulaşılabilir? Din, maddi ve manevi her türlü sıkıntıya karşı insanın direncini artırır. İnsan günlük hayatında karşılaştığı yalnızlık, çaresizlik, korku, üzüntü, hastalık ve felaketler karşısında yegane teselli kaynağı olarak dini görür. Peki hangilerine ulaşabiliriz? Verilen metinden din duygusu maddi ve manevi her konuda insanın dayanma gücünü artırır. 2. Din insanın ruhsal hastalıklarından korunmasına destek olur. Ve 3. Din sorgulamadan mutlu olmayı öğretir. Peki, din duygusu maddi ve manevi her konuda insana dayanma gücünü gösterir mi? Ne diyoruz? Yalnızlık, çaresizlik, korku, üzüntü, hastalık, felaket, yani tüm her türlü sıkıntı ve maddi manevi. İkinci, din insanın ruhsal hastalıklarından diyoruz. Yine saydığımız maddeler karşımıza çıkıyor. Ama din sorgulamadan mutlu olmayı öğretir gibi bir cümle burada ne yapıyoruz? Ulaşamıyoruz. O halde cevabımız 1 ve 2, yani Bursa gençler. Evet, dördüncü soruya bakalım. Ne diyor? Asr suresi ile ilgili bir soru. Yukarıda verilen ayette altı çizili kelime ile hangi kavrama yemin edildiği vurgulanmaktadır? Evet çocuklar, nedir? Vel asr. Neydi? Asra yemin olsun ki. Buradaki asrdan kast neydi çocuklar? Zamana, yüzyıla, yani o anki zamana yemin olsun ki anlamında daha çok vurgulandığı için zaman kelimesi olarak burada bize C şıkkında veriliyor. O halde cevabımız C. Evet, 5. soruya geçelim.
Bu hadiste İslam'a göre korunması gereken haklardan hangisine vurgu yapılmıştır? Ey gençler, aranızda gücü yeten evlensin ve devam ediyor. Çünkü evlenmek gözü haramdan korumak ve iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur. O halde ne olacak çocuklar? Evlenmekten bahsettiği için Denizli yani neslin korunması olacaktır. 6. Verilen ayetlerden çıkarılabilecek ortak yargı hangisidir? Ey inananlar! Allah'a ve ahiret gününe inanmayıp insanlara gösteriş için malını sarf eden kimse gibi sadakalarınızı başa kakma ve eza etmekle boşa çıkarmayın. Diğer ayet, sadakaları açıktan verirseniz ne güzel, fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur. Ve Allah yaptıklarınızın hakkıyla bilendir. Ne yapıyor çocuklar? Yardımlaşma üzere olan ibadetlerimiz, sadaka veya zekat ilgili verme noktasında ayetler bize inceliğinden bahsediyor, adabından bahsediyor. Ne diyor? İnsanlara gösteriş için malını sarf eden kimse gibi sadakalarınızı başa kakarak veya eza etmekle boşa çıkarmayın. Bir diğerinde ise ne diyor? Gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha da güzeldir, daha da hayırlıdır. Ve günahlardan bir kısmına da kefaret olur. Yani günahların silinmesine vesile olur. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla bilendir. O halde yardımlaşma noktasında verilen adab ile ilgili verilen ayetlerden aşağıdaki hangi yargıyı ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. A. Sadaka ve zekat malların iyisinden verilmelidir. B. Zekat ve sadaka gösterişten uzak, incitmeden verilmelidir. C. Zekat verirken sırf Allah rızası için verilmelidir. D. Zekat ve sadaka farz bir ibadet olup açıktan verilmelidir. Peki ayetlerin bize söylemek istediği neydi gençler? Zekat ve sadaka gösterişten uzak, incitmeden verilmelidir. Yani cevap Bursa diyoruz. Evet, 7. soruya geçiyoruz. 7. soruda çocuklar Kureyşlilerin Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hakemliğine sevinmelerinin asıl nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayalım olayı. Hz. Muhammed Aleyhisselam çocuklar 35 yaşındayken Kabe'nin tamiri sırasında Hacer-ül Esved'in yerine konulmasında Kureyş kabilesi arasında anlaşmazlık çıkmıştı. Her kabile bu şerefin kendisine ait olduğunu düşünüyordu. Ortaya çıkan anlaşmazlık neredeyse savaşa dönüşecekti. Sonunda Kabe'ye girecek şahsın hakem olmasını istediler. Tam o sırada da bu kişi kimdi giren? Yüce Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dı. Kureyşler onun hakem olmasına çok sevinmişlerdi. Sebebi neydi? Biz bunları çok iyi daha önceki yıllarda da ders olarak işlediğimizde konuşmuştuk. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın halkın içindeki Kureyşler tarafından bilindiği özelliği yani El-Emin lakabı ile lakaplanmasına sebep olacak doğruluğu ve güvenilirliğiydi değil mi? O halde şıklardan bakalım hangisi karşımıza çıkacak? A. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın doğru ve güvenilir bir insan olması. Evet, cevap nedir? A'dır. Diğer şıklarda yardımsever insan olması, cesaretli ve kararlı olması, merhametli ve affedici olması. Peki buradaki metin hangisiyle ilişkili dedik? Doğru ve güvenilir bir insan olmasıyla. Evet, 8. soruya geçiyoruz gençler. Metinde verilen bilgileri aşağıdaki ayetlerden hangisi destekler niteliktedir? Bakalım nedir metindeki bahsedilen konu? Yani ayet şeklinde destekleyecek nitelikteki konuyu bulalım. Hazreti Peygamber aleyhisselam herkesin elinden geldiğince başkasına yardım etmesi gerektiğini bizlere öğütlemektedir. Bir hurma ile bile olsa gücümüz yettiğince yardımlaşma gayreti içinde olmamız gerektiğini bizlere öğretmektedir. Dolayısıyla bu konuda sorumluluk bilincine sahip her Müslüman zengin olmayı beklemeksizin elinden geleni yapması gerekir. Peki hangi ayet destekliyor bakalım. A. Onların mallarında yardım isteyen muhtaç ve yoksullar için de bir hak vardır. B. O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Bakın ne diyordu bize metin? Zengin olmayı beklemeye gerek yok. Bir hurma dahi olsa herkes gücünün yettiğince ne diyor? Yardımlaşsın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. O halde bana burada gelecek ayet-i kerime nedir? Ali İmran suresinde geçen o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar. Peki diğerlerini de okuyalım. Onlar namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. D. Güzel bir söz ve bağışlama peşinden eziyet gelen bir sadakadan daha hayırlıdır. Peki çocuklar, diğer konularda da yine yardımlaşma üzerinde ayetler bizlere bilgiler veriyor, öğütler veriyor ama konuyla, metinle ilgili olan ayet-i kerime B şıkkında bulunan Ali İmran suresindeki 134. ayettir. O halde o takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar diyoruz ve 9. soruya geçiyoruz. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ayette verilen özelliğini örnek değildir? Allah iş konusunda onlarla müşavere et ve devam ediyor. İlahi mesajı ile peygamberine dünyevi konularda insanlara danışmayı emretmiştir. Bakın çocuklar, Ali İmran suresi 159. ayette, tekrar okuyorum ayeti. İş konusunda onlarla müşavere, yani müşavere çocuklar istişare kelimesinden geliyor ki ne demektir? Danışmak demektir. Nedir? Müşavere et. Peki bana ne diyor metin? Soru kökümüz ne istiyor bizlerden? Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın ayette verilen özelliğini örnek değildir diyor aşağıdaki olaylardan.
A. Bedir Savaşı'nda arkadaşlarının görüşü doğrultusunda ordunun yerini değiştirmiştir. Evet, burada danışmak var. Kimle? Sahabisiyle danışmış Peygamber aleyhisselam. B. Kendisine ilk vahiy geldiğinde eşi Hazreti Hatice'nin tavsiyesi ile amcaoğlu Hazreti Hatice'nin Varaka adlı din bilginiyle istişare etmiş, danışmış gibi başından geçenleri anlatmıştır. C. Hendek Savaşı'ndan önce Selman-ı Farisi'nin görüşüyle şehrin etrafını hendek kazdırması. Evet, biliyoruz ki bu da yine Selman-ı Farisi'nin görüşüyle oluşan bir olaydır. Ve yine peygamber ne yapmıştır? Bu fikri çok beğenmiş ve kabul etmiştir. Ve D. Bedir Savaşı'nda alınan esirleri Müslümanlar okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakması. Tamamdır. Doğru, böyle bir olay var ama buradaki danışma değil, danışmanın sonuçlanmasıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Bedir Savaşı'ndaki esirlerin ne yapılacağı konusunda sahabisi, ashabıyla görüştü ve okuma yazma bilenlerin bilmeyen Müslümanları öğretmeleri karşılığında serbest bırakılmasına karar verilmişti. O halde burada nedir? Danışmanın sonucundaki olay olduğu için cevap D diyoruz gençler. Ve 10. soruya geçiyoruz. Haber yazısında yer alan kaza ve ölümlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gazete ne diyor bakalım. 5 Mart 1994'te meydana gelen kazada dağdan kopan tonlarca ağırlıktaki kayaların altında işçiler hayatını kaybetti. Olayın yaşandığı maden hakkındaki diğer işçiler yetkilileri defalarca uyarmalarına rağmen hiçbir önlem alınmadığını söylemişlerdi. Peki buradaki kaza ve ölümle ilgili hangisi söylenemez? A. İş kazaları daha çok insan hatalarından kaynaklanmaktadır. Nedir bakın, işçiler ne yapmışlar? Defalarca yetkili olan insanları uyarmışlar ama onlar önlem almakla ilgili hiçbir harekete geçerek hiçbir çaba göstermemişler. B. İş yeri sahipleri kazaların önlenmesi için her türlü tedbir almalıdır. Evet, kesinlikle almalıdır. C. İnsanlar cüzi iradeleri ile kazaları azaltabilirler. Nedir? Önlem alıp, tedbir alıp nedir? Sonrasında eğer ecel orada o şekilde olacaksa zaten bunun önüne hiçbir şekilde bir kuvvet geçemez. Ama nedir? Yine de cüzi irade dediğimiz insan kendi sorumluluğu altında tedbirlerini alması gereklidir. Ve D. İş kazalarının olması tamamen alın yazısıdır. Evet çocuklar, bu benim kaderimdedir. Bu benim alın yazımdır. Kader mahkumuyum veya kaderinde böyle ölmek varmış şeklinde kolay ve yanlış bir kader anlayışına götüren bu durum bize burada da ne yapmış? Karşımıza çıkmış olacak. O halde cevap nedir? Bu metinde Kaza ve ölümle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır, söylenemez dediği zaman iş kazalarının olması tamamen alın yazısıdır şeklindeki cevap nedir? Söylenemez diyoruz. Neden? Çünkü burada işçiler yetkilileri defalarca uyarmalarına rağmen bir önlem alınmamış, kaza ne yapmış? Gerçekleşmiş olmuş. O halde çocuklar 10. sorumuzun cevabı da D şıkkı diyoruz. Evet gençler, inşallah doğru bir 10 soruyla full yaptığınızı düşünüyorum. Allah kolaylık versin. Bir sonraki deneme çözümüne kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.